Smile.
Herkese yeniden uzun bir aranın ardından çok samimi bir merhaba. Epeydir video falan attığım yoktu. Aslında zamanım da vardı yeni video yapmak için ama neden atmadım bilmiyorum. Belki de kendimi öğretmek istiyordum. Bilmiyorum, belki bu çabam boşa gitmiştir. Genelde çoğu çabamızın boşa gitmesi gibi. Bir çocuğun dişini yastığın altına koyup onun 50 kuruşa dönüşmesini beklemesi gibi bir çaba veya umuttu bu. Ufak bir kitlem var ama olsun, ben kitlemi seviyorum. Hep dediğim gibi ben bir kişinin bile kalbine, ruhuna dokunabiliyorsam amacıma ulaşmışım demektir bu. Bu arada bu ruha ve kalbe dokunma cümlesini de söylemeye korkar oldum artık. Söylerken çekiniyorum. Çünkü öyle bir zaman aralığında yaşıyoruz ki bunu taciz olarak algılayacak olanlar bile var. Son zamanlarda insanlık olarak gerçekten zor süreçlerden geçiyoruz. Her çağın sıkıntısı başkadır derler. Önceden büyük buhran falan vardı. Biz de büyük bunalım yaşıyoruz. 2020 tam bir Paramount firmasının çekmiş olduğu Dandik Kıyamet filmi gibi geçiyor. Gün geçmiyor ki kötü haber çıkmasın. Düşünün yani, her şeyi geçtim. Hızlı ve Öfkeli serisinin 9. filminin çıkacağı bile açıklandı. Ya 2020 sal bizi be artık, lütfen artık gerçekten. Ben gene konuşmaya çok fazla daldım. Konuşmaya fazla duramıyorum konuya başlayınca. O yüzden biraz durup iki elimle çenemi sıkacağım. Evet, tamamdır, ket vuruldu. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Bu videonun amacına. Umarım hepiniz doğaçlama kelimesini duymuşsunuzdur. Yani duymayanlar varsa doğaçlama kelimesi hiç hazırlık yapmadan olduğu gibi o an akla gelenler anlamını taşır. Yani her şeyi en az şekilde ön hazırlık yapmadan yapmak. Tiyatroda çok kullanılır doğaçlama. Hatta doğaçlama üzerine oyunlar vardır. Belli bir oyuncu grubu sahneye çıkar, bir moderatör eşliğinde onlara seyirciden alınan konu başlıkları verilir ve bu konu başlığı üzerinden de kısa bir doğaçlama oyunu döner. Kulağa zor geliyor değil mi? Herhangi bir metin olmadan, ezber olmadan sadece hayal gücüne ve zekana güvenerek yüzlerce seyirci önünde doğaçlama yapmak. Peki şimdi ben size bundan daha zor olan bir şeyi söylesem? Doğaçlama bir film çekmek. Senaryo yok. Oyunculara daha önceden ne yapmaları hakkında bilgi veren bir rapor yok. Sıfır ön hazırlık. Böyle bir film çekmek her baba yiğidin harcı değildir, öncelikle onu söyleyeyim. Ama var böyle baba yiğitler. Ne yapalım, hayranlık duymaktan başka ne gelir ki elden böyle insanlara karşı. Mike Leigh abimiz böyle bir işe kalkışmış. 93 yılında ve Naked gibi şahane bir film çıkarmış ortaya. Film İngiliz sinemasının en önemli yapımları arasında yerini hemen almıştır. Film şöyle çekiliyor. Mike abimiz oyuncuları çekimin yapılacağı alana çağırıyor ve onlara sadece belli bir konu veriyor. Ondan sonrasını ise oyuncuların doğaçlama yeteneğine ve zekasına bırakıyor. Kayıt alınıyor, sonra başka bir sahne ve başka bir konu ve doğaçlama başlıyor.
Böyle böyle film %3 doğaçlama olarak çekiliyor. Bakın arkadaşlar, daha öncelerden de doğaçlama çekilen filmler olmuştur sinema tarihinde ama filmlerin sadece belirli kısımlarını kapsamıştır bu teknik. %15'ini falan büyük ihtimalle. Mesela kült bir komedi filmi olan Salak ile Avanak'ın %15'i doğaçlamadır. Doğaçlama çekmek büyük bir kumardır ve her yönetmen bu ruleti oynamak istemez. Çünkü sonunda kendi kafasına sikme riski yüksektir. Ama Mike abimiz bu riski almış ve iyi seçtiği oyuncularla harika bir felsefik türde doğaçlama film çıkarmıştır ortaya. Filmin başrolü bence çok doğru bir tercih olmuştur. David Thewlis. Kendisi tiyatro kültüründen gelmiş tecrübeli bir tiyatrocu olduğundan doğaçlama yeteneği mevcut. David abimiz filmde döktürmüştür adeta. Öyle ki bu filmle David Thewlis Cannes gibi büyük bir festivalde en iyi oyuncu ödülünü, Mike Thewlis ise en iyi yönetmen ödülünü almıştır. Film başrol karakterimiz John'un bir taciz vakasının içinde olduğu sahnenin devamında hızla koşmaya başlaması, polislerin kendisini arayıp aramadığını bilmeden Manchester'dan Londra'ya kaçmasıyla başlıyor. Burada eski kız arkadaşının evine giden Johnny hiçbir yerde kalamama huyundan dolayı kendini yine sokaklara atıyor ve film bu şekilde ilerliyor. Film boyunca Johnny'nin diğer insanlarla fikir tartışmalarını ve onlara aforizmalarını anlatmasını izliyoruz. Ve bu sayede onun gibi farklı düşünen bir insanın ruh tasvirlerini, yani filmin adı üstünde onu tüm çıplaklığıyla tanıyor ve anlamaya başlıyoruz. Felsefe sevenlerin, hatta ve hatta Nietzsche'nin böyle buyurduğu Zerdüşt kitabını sevenlerin, Sartre'ı sevenlerin kesinlikle kaçırmaması gereken bir film. Farklı bir sinema deneyimine tanıklık etmek için açın ve izleyin derim. Benden bu kadar. Ha bu arada konuşmamın bile %15 doğaçlamaydı. Tamamı değil.